Güzel bir haberi sizlerle paylaşmak için buradayız. Biraz aslında bizim çok yapmadığımız bir şey bu. Ama bugün farklı bir şey yapıyoruz. Türkiye'nin ikinci kadavradan rahim naklini gerçekleştirdik. Ömer Özkan hocamın başı çekmesiyle ve diğer hocalarımı da burada görüyorsunuz. Biliyorsunuz ilkini bir yıl önce Derya Sert'in bebeğinin olmasıyla sonlandırmıştık. Bu 9 yıl sürmüştü. Bunun mutlu bir sona ermesiyle de ikinci rahim nakli gündeme geldi. Sabah 4.30 itibariyle ameliyata başladık. 31 yaşındaki bayan hastamıza 8 saat süren bir ameliyattı bu. Bundan sonrasını Ömer hocamızdan alalım olmazsa.
Şimdi tabii bu süreçte öncelikle Derya Sert dünyada birçok insana aslına bakarsanız önderlik etti, motive etmesini sağladı. Bundan yaklaşık 10 yıl önce 8 Ağustos'ta o cesaretiyle bizlerin de katkılarıyla önemli bir ameliyatı geçirmiş oldu. Daha sonra da dünyada birçok yerde bu ameliyatların olması mümkün oldu. Bizim ülkemizde ikinci nakil olmuş oldu. Derya'nın geçen yıl çocuk sahibi olmasıyla aslına bakarsan bizleri motive etti. Tabii bu mevzuat gerektirecek kadın doğumcu arkadaşlarımız var. Onlarla beraber bu ameliyatları yapıyoruz. Büyük bir ekip var bunun içerisinde. İşte anestezisi. Bu önemli olan dün gece itibariyle başlayan, yani dün akşama doğru bir donörün bulunmasıyla birlikte Sağlık Bakanlığı'nın ekibine teşekkür etmek gerekiyor burada. Çok yoğun bir çalışma içerisine girdiler ve Türkiye'nin her tarafında bu hastanın, bu vefat eden kişinin organlarının, dokularının insanlara nasıl faydalı olacağını inanılmaz bir yarış oldu. O 4-5 saatlik süre içerisinde çok önemli paylaşımlar yapıldı. Birçok insana can oldu vefat eden kişi, donörümüz. Ve bizim hastamıza da bir umut oldu. Hastamız Türkiye'nin ikinci rahim nakli. Dünyada bu nakiller artık yavaş yavaş yapılmaya başladı. Bizde de bunların mevzuatının olması gerekiyor herhalde. Bundan sonra inşallah bu da özel izinle yapılmak zorunda kalındı. Bu pandemi sürecinin verdiği bir durum var. Bu nedenle biraz gecikmiş bir olay olduğunu düşünüyorum mevzuatın olmamasını. Umuyorum ki bununla ilgili çalışmalar yapılacak ve diğer nakiller gibi artık gündemde yerini alacak rahim nakilleri de. Çünkü bunu ancak bazı insanlar hani anlamayabilir, bu kadar riskli ameliyat. Sonuçta bu ameliyat çok riskli bir ameliyat. Bir karaciğer, kalp nakli, akciğer nakli gibi hayat kurtarıcı bir ameliyat değil. Ama evli olup da çocuk sahibi olamayan birçok insan için de umut olabilecek, evliliklerin devamını bunlara bağlayan aileler var ki bu sadece bizim ülkemize değil, dünyanın birçok yerinde bununla ilgili maalesef kabul edilişler var. Ama bu da doğası insan olmanın. Sonuçta Bunun da bir klinik gerçek olduğu yavaş yavaş anlaşılıyor. İnşallah biz de bu hastamızda, tabii hemen ameliyat sonrası buradayız ama sizler erken dönemde haber aldınız. Biz de bunlara neler olduğunu bilgi vermek için buradayız. İnşallah mahcup olmayız. Bizim üniversitemiz adına, ülkemiz adına güzel şeyler olduğunu düşünüyoruz. Burada altyapısıyla bu tür ameliyatların yapılıyor olması dünya çapında artık kabul edilebilir düzeyde olduğunu düşünüyoruz. Çok mutluyuz çünkü bu bizim ekibimizin 12. kompozit doku nakli. Bu kadar çeşitlilikte, bu kadar sayıda dünyada başka yapılan, bu sayıda yapan merkez yok. Artık bu konuda mütevazi olmakla birlikte çok da hani gerçeği gizlemekte gerek olmadığını düşünüyorum. Bu bizim 10 yıl içerisinde, 11 yıl içerisinde 12. Nakilimiz, kompozit doku nakli. Bu sayı olarak küçük gibi görünebilir ama bu tür nakillerde bu kadar sayıda yapan bir merkez dünyada yok. Önemli olan bunların başarılı şekilde, sağlıklı bir şekilde sonuçlanması. Bu ailenin de rahminin yaşamasıyla birlikte kısa zaman içerisinde inşallah sağlıklı bir şekilde çocuğunu kucağına almasını umuyoruz. Bunun için de elimizden gelen çabayı göstereceğiz. Teşekkür ederiz. Biraz ilerledi, eskisi gibi düşünmüyoruz. Bayağı bir gelişmeler oldu. 10 yıl önce böyle 1 yıl 2 yıl beklemeyi planlardık. Utku Hocam, kadın doğum hocası, Profesör Doktor Utku Doğan, o da belki açıklamak ister. Onlar arasına bakarsanız beraber yaptığımız kadın doğumun esas konusu biz. Cerrahi olarak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Teknik olarak desteğe çalışıyoruz. Ama tüp bebeği olsun, daha sonraki takibini esasen arkadaşlarımız yapacaklar. Onların konusu. Ama Derya'daki süreçten biraz daha hızlı takip etmeyi düşünüyoruz.
Tabii ki. Zor bir süreçti. Yorulduk ama tatlı bir yorgunluk oldu bizim açımızdan. Şu an hastamız iyi, her şey iyi görünüyor. Hocamızın da söylediği gibi bu muhtemelen süreç biraz daha hızlı olacak. Derya'da bizim tecrübelerimiz biraz daha ilk olduğu için daha kısıtlıydı ama şu an hem dünyadaki tecrübemiz hem de bizim tecrübemiz arttı. Çok büyük olasılıkla daha erken dönemde sizlere inşallah süreç güzel işlerse güzel haberler verebileceğiz. Muhtemelen daha erken sürede hastamızın genel durumu iyi olursa gebelik ve bununla ilgili süreçler ilerleyecek. Gerçekten çok iyi bir ekibimiz var. Sonuçta bu multidisipliner bir yaklaşım. Anestezi, organ nakli ekibi, genel cerrahi ekibi şeklinde. Umarım ilerleyen vakitlerde çok güzel haberlerle tekrar karşınıza çıkabiliriz. Çok teşekkür ederim.
Genç ve ek hastalığı olmayan bir hasta. Sadece emniyetli olsun diye bir miktar, yani bir süre 8 saat, 8,5 saat süren bir operasyon olduğu için daha yakın takip edebilmek amacıyla yoğun bakıma aldık. Aslında masada bile uyandırıp servise gönderebilecek pozisyondayız, öyle söyleyeyim. Hani değerli, bütün hastalarımız değerli ama hani daha yakından takip edelim diye yoğun bakıma aldık. Onu söylemek isterim. Yani bugün akşam üzeri ya da en geç yarın servise çıkarmayı planlarız yoğun bakım takibinden çıkartmayı planlıyoruz. Dediğim gibi hocalarımın ellerine sağlık. Gerçekten çok büyük başarılara imza atan bir ekibin içerisindeyiz. Çok mutluyum bu ekibin içerisinde olduğum için. Onu da bir kere daha ifade etmek isterim. Teşekkür ederim.
Ekip olarak tatlı bir yorgunluk içindeyiz. Başta Özlem Hocam ve Ömer Hocam'la yaklaşık 24 saattir süren bir organizasyon sürdürüyoruz. Dün bu saatlerde bize beyin ölümü bildirilmişti. Vefat eden vatandaşımızın ailesi, onlara sabır diliyoruz. Organlarını ve dokularını bağışladı. 7 kişiye organ ve dokuları paylaştırıldı. Bir akciğer, rahim nakli dışında akciğer alındı. İstanbul'dan bir ekip geldi. İstanbul'da sağlık çalışanı olan genç bir hanıma nakledilmek üzere sabah akciğer İstanbul'a götürüldü. Şu an onun ameliyatı devam ediyor. Karaciğer hastanemizde naklediliyor, devam ediyor. İki böbrek biraz sonra ameliyatları başlayacak. Korneaları alınıp kornea bankasına konuldu. Böylelikle bir kaybedilmiş bedenden 7 can kazanmış olduk. Öncelikle aileye, organ bağışı yapan aileye şahsım ve bütün ekibim adına onlara tekrar teşekkür ediyoruz. Minnettarız, rahmet diliyoruz. Ben sadece küçücük bir şey söyleyeceğim. Organ bağışı ülkemizde evet önemli bir sorun. Özellikle pandemide sıkıntılar yaşadık yoğun bakımlardaki doluluk nedeniyle. Ama artık bu krizi de yavaş yavaş açıyoruz. Organ bağışları biraz daha ülke düzeyinde de hızlandı. Daha sık bağış alıyoruz. Ama uterus, rahim bağışı çok sık aldığımız bir şey değil. Biraz önce aileye cenazesini teslim ederken şöyle bir cümle söyledi. Biz organ bağışını gönülden yaptık, insanlara hayat vermek için. Ama rahim bağışı da bizi daha da bir mutlu etti. Çünkü galiba bir neslin başlamasına sebep olduk dediler. Bu çok yüce bir şey. Onun için bundan sonra inşallah birçok rahim nakliyle çocuk sahibi olacak yeni nesillerin devamını sağlayacak ailelere de bu ekip olarak yol açmış oluruz. Teşekkür.
Onları inşallah arkadaşlarımızı sunarlar. Çok güzel çekimler yapmışlar. Öncesinde bunlar önemli. İnşallah çocuk sahibi olduğunda bunları kendilerine sunacaklar. İnanılmaz şekilde morali gayet iyi. Ben videoları sonradan gördüm. Az önce gördüm. Çok motive bir aileydi. Tabii rahim nakli inşallah sonu da güzel olur. Derya gibi o da bir evlat sahibi olur. Rahim nakli sayısı ummayacağınız kadar fazla. Bunun mevzuatı olmadığı için maalesef toparlayamıyoruz biz bunun kanuni boyutlarını ama bu tür hastalar kendi imkanlarıyla bu hazırlıkları yaptıkları için bu imkana kavuştular. Bu işte bizim normal kadın doğum Polikliniklerine başvurup bir şekilde başka ameliyatlar olurken hazırlıkları yapılmış hastalar bunlar. Yoksa mevzuat çerçevesinde hazırlığı yapılan hastalar değil. Ama tahmin edemeyeceğiniz kadar kol, yüz bunların sayısını belki de ne bileyim ben bir böbrek nakli kadar fazla. Çünkü dünyanın her tarafından istek var. Tabii dünyanın her tarafından biz gelecekte mevzuat olsa da ancak canlıdan nakiller yapabileceğiz. Kadavradan nakilleri biz kendi vatandaşlarımıza yapmaya devam edeceğiz diye tahmin ediyorum. Ama bu mevzuattan sonra belirlenecek. Ama dediğim gibi ben koordinasyon ekibine çok teşekkür ediyorum. Ben bilhassa şahit oldum. Dün gece bir hastaya çıktı, o hasta uygun olmadı. Ta ülkenin bir ucundaki hastaya ulaşmaya çalıştılar. Bir organ boşa gitmesin. Verilmiş 7 kişiye umut oldu. Destek oldu. Çok şükür hiçbiri de boşa gitmemiş oldu. Bir tek kalbi uygun olmadığı için kullanılamadı. Diğer tüm organları hemen hemen kullanılmış oldu. Teşekkür ediyoruz hem aileye, Allah rahmet eylesin diyoruz. Hem de koordinasyon ekibine, Sağlık Bakanlığı'na. Çünkü bunlar hep Sağlık Bakanlığı'nın desteğiyle olan ameliyatlar. Hiç kimse bu ameliyatları kendi başına üstesinden gelebilecek durumda değil. Bakanlığın buna destek veriyor olması önemli. Tam <laughs> bir dördüncü haftasında. <laughs> Normalde Antalya'da olsa herhalde gönderir getirirdik de Antalya'da değil. O nereliydi kol nakli hastamız?
İstanbul'dan geldi.
İstanbul'dan geliyor. Biraz imkanları kısıtlı bir aile. Fizik tedavisi falan başladı. Her şey yolunda güzel gidiyor. Tahmin ediyorum haftaya onu da inşallah görürsünüz. Bir iki hafta sonra da göndeririz diye düşünüyoruz inşallah. Teşekkür ediyoruz.